Masaj, vücudumuzun belli bölgelerine uygulanan manipülasyon teknikleriyle vücudu rahatlama ve gevşetmeye yarayan özel bir tekniktir. Masajın faydalarını hepimiz biliyoruz. Kan dolaşımımızı arttırmak, stresi azaltmak, uykusuzluğu düzene sokmak gibi birçok faydası mevcuttur. Hatta zihinsel ve bedensel sağlığımız için de çok faydalı olduğunu biliyoruz. Peki meridyen terapi masajı nedir? Meridyen terapi masajı uzun yıllardır Çin tıbbının geliştirmiş olduğu bir takım tekniklerin artık günümüz teknolojisine uyarlanmış özel gümüş lif dokulu eldivenler ve frekans ve titreşim veren cihazla yapılan masaj tekniğidir. Bu masaj bizim vücudumuzdaki meridyen kanallarının aktive olmasını sağlar ve bu aktive olan meridyen kanallarıyla hayat enerjimiz daha da artar. Peki meridyen nedir? Minör çakralarımız ve majör çakralarımız arasında bağlantıyı sağlayan kanalların adına biz meridyen diyoruz. Aynı zamanda bu meridyen kanallarının üstünde belli akupunktur noktaları da vardır. Meridyen terapi masajıyla bu akupunktur noktalarının üzerinden geçerek tıkanmış olan enerjinin aktive olmasını ve insan vücudunun kendi kendini iyileştirme kapasitesini arttırmaya yönelik teknikler uyguluyoruz. Gerçekten bu teknikler anlatılmaz, yaşanır. Peki meridyen terapi masajı kimlere uygulanmaz? Hamile bayanlara, vücudunda herhangi bir implant platin bulunanlara, kalp pili, stent veya beyin pili takılı olanlara, çok yaşlı kişilere ve sekiz yaşından küçük çocuklara uygulanmaz. Peki meridyen terapinin faydaları hangi hastalıklara yöneliktir diye soracak olursanız, sadece hasta olmanız gerekmiyor bu terapi için. Bu gerçekten vücudunuzu inanılmaz zinde ve e, enerjinizi yükselten bir e, masaj yöntemi. Ama belli başlı hastalıklar sayacak olursak eğer, fıtık, skolyoz, fibromiyalji, e, onun dışında mide ve bağırsak rahatsızlıkları, cilt hastalıkları, e, özellikle prop başlık ile yüzümüzdeki ince çizgilerin gerilmesini sağlayarak hafif bir botoks etkisini de gösterebiliyoruz. Ve incelmek isteyen kişiler için de bu masajı kullanabiliyoruz. Ayrıntılı bilgi almak isteyen benimle iletişime geçebilir. Dediğim gibi anlatılmaz, yaşanır.